Dostlar hepinize merhabalar. Daha önce tanıtımını yaptığım ve çekim işlemlerini de yaptığım pagadi.one sitesinden bahsedeceğim. Pagadi One arkadaşlar, bunun uygulamasını indireceksiniz. Videoya geçmeden önce dostlarım beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoya geçmeden önce size şunları bir hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Sisteme geçmeden önce sizlere şunu bir hatırlatayım arkadaşlar. Dostlarım bakın, ben kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Böyle bir şey zaten suçtur. Ben sadece kendi yatırım yaptığım, kendi dişimden tırnağımdan arttırdığım ve bu işlerde para kaybetmek de var, para kazanmak da var. Sistemleri yani kendi dişimden tırnağımdan arttırdığım ve yatırım yaptığım sistemleri sizinle paylaşıyorum. Risk de, kazanç da, kar da herkesin kendi sorumluluğundadır dostlarım. Eğer ki para kaybetmeyi sevmiyorsanız bu işlerde kaybetmek de var, kazanmak da var. Benim kişisel görüşüm arkadaşlar. Ben bu pagadi sistemine güveniyorum. Yarın bir gün bu kapanabilir. Bilemem arkadaşlar. Ama Telegram'da ciddi anlamda yüksek bir topluluğu var. Yatırım yapmak da yapmamak da sizin kendi kararınızdır. Gözünüzü seveyim dostlar. Para kaybetmeyi seven bir, yani sevmeyen bir yapınız varsa kesinlikle bu işlere bulaşmayın zaten. Ben risk almayı seviyorum arkadaşlar. Ben risk almayı seviyorum. Kazanmayı da seviyorum çünkü. Çok para kazanmayı seviyorum. Bu işlerde çok da risk de var arkadaşlar. Yani bu işlerde kazanç da var, kaybetmek de var. Kar da zarar da herkesin kendi sorumluluğundadır. Bazen hani sıkıntı olduğu zaman arkadaşlar ben sana güvendim de yatırım yaptım gibi işler söyleyen, yani gibi söylemleri olan arkadaşlar var. Kimseye güvenerek yatırım yapmayın arkadaşlar. Bana güvenerek de yatırım yapmayın. Dediğim gibi ben kendi şahsi anlamda kendim yatırım yapmadığım, risk almadığım hiçbir sistemi size zaten tanıtmıyorum, tanıtmam da. Bu sistemden çekim yaptım. Daha da yatırım yapacağım arkadaşlar bu sisteme. Üzerine basa basa söylüyorum. Şimdi size sistemi anlatayım dostlar. Pagadi One arkadaşlar, bu pad token kazanıyoruz burada. Aşağı bıraktığım linkten kaydoluyorsunuz. Bunun uygulaması var dostlarım. APK'sını indiriyorsunuz. İndirdikten sonra davet kodunu girdiğiniz zaman arkadaşlar size 100 dolarlık bir USDT, 100 USDT'lik bir yatırım bonusu verecek. Onunla 3 günlük plan satın alacaksınız. PH kısmına geliyorsunuz. PH kısmından bununla 3 günlük plan satın alabiliyorsunuz ve size günlük %1.20, 3 günün sonunda %3.60, yani 100 dolar size 3.60 dolar olarak geri dönüyor. Artı homepage kısmına, ana sayfaya geldiğinizde turntable kısmına bastığınızda günlük giriş yapıyorsunuz. Sign in deyip buradan go deyip çark çeviriyorsunuz. Buradan şansınıza 1 dolar çıkabiliyor. Bana iki defa 1 dolar çıktı, 1 USDT. Ve bu size çıkan 1 USDT bildiğiniz arkadaşlar asset kısmına, yani cüzdan kısmına düşüyor ve bunu çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bana 2 dolar çıktı. Bazen çıkmaya da biliyor. 2 dolar çıkmıştı bana arkadaşlar. Ben işte bu bir haftadan beri falan yaklaşık bu sistemi yapıyorum. Geçenlerde de size videoda da canlı olarak gösterdim. Çekim de yaptım arkadaşlar, 20 küsür dolar. Size verdiği bonus bittiği zaman arkadaşlar 3 gün geçerli. Eğer sisteme devam etmek istiyorsanız minimum 100 dolarla yatırım yaparak devam edebiliyorsunuz. Yatırım yapmaz iseniz arkadaşlar buraya kadar daha fazla kazanç sağlayamazsınız. Çekim yapamazsınız. Bu unclaim kısmına düşüyor sayfadan dostlar. Mesela 100 dolar yatırdınız. Günlük %3,5'luk bir paket satın aldım ben arkadaşlar. Şu Redemption kısmı açık olacak. Bunu muhakkak kapatın dostlar paket satın alırken. Nasıl yapacaksınız onu? Buradan bakın 100 dolar yatırdınız diyelim. 360 günlük paketi seçtiniz. Bu redemption kısmı açık olacak. Tekrar yineleyen yatırım. Bunu kapatacaksınız. PH dedikten sonra 360 günlük kitleyeceksiniz 100 USDT'yi. Zaten bir ayın sonunda arkadaşlar paranızı çıkaracaksınız ve bunlar Telegram'da da bayağı sağlam bir topluluğa ulaşmış durumda. Kontrat adresleri falan var tokenin. Yani belki iyi bir yerlere gelme potansiyeli yüksek dostlarım. 360 gün boyunca her gün %3,5 kazanacaksınız. Artı homepage kısmına turntable'a girdiğinizde arkadaşlar buradan günlük çark çevirerek de ekstradan <clears throat> 1 dolardan 2000 dolara kadar alabileceksiniz arkadaşlar. Burada 5 pad token, 15 pad token. Pad token'in tanesi yaklaşık bir ay önce 15 sentti. Şu anda 58 sente geçmiş durumda arkadaşlar bakın. Canlı olarak düşüyor, çıkıyor, iniyor. Yani burada yatırdığınız parayı 2-3'e katlama ihtimaliniz de var. Daha yani günlük yatırımı getirisinin haricinde tokenin fiyatı arttığında otomatikman %100, %200 bile kar edebilirsiniz. Tabii düşme ihtimali de mi var mı? Var. Ama iyi yerlere geleceğini düşünüyorum arkadaşlar ben bu projenin. Team kısmı var işte burada arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar bakın yeni bir şey geldi. Özellik geldi. Buraya withdraw dediğinizde dostlar yatırım yaparken ya da çekerken dostlar artık BEP20 ağı da eklendi dostlarım. Mesela bakın BEP20 ağından çekim yaparsanız dostlar 1 dolar normalde 1 dolar kesilirken TRC20'de BEP20'de 0.80 yani 80 sent kesiliyor. 20 sent karda oluyorsunuz. Ben burada MXC borsasından daha önce 100 küsür dolar yatırmıştım. Daha sonradan işte tam sayı olarak bu arada PH kısmından yatırım yaparken tam sayı da olarak yatırım yapabiliyorsunuz. Buradan ben mesela 100 dolar yatırdınız, günlük 3,5 dolarlık bir pad token kazanıyorsunuz. Ve burada unclaim kısmına düşüyor. Buradan claim ediyorsunuz. Asset kısmından ana bakiyenize düşüyor. Çevirirken de şu şimşek kısmı var pembeli. Buraya basıyorsunuz. Buradan mesela benim şu anda pad tokenlerim birikmiş dostlarım. 12.62 adet. Yani bunu ben çevirmiş olsam dostlar çevirmeyeceğim zaten. %5'lik bir fee ödüyorsunuz dostlar. Bakın 12 adedi 7 dolar yapıyormuş. Ben biraz daha biriktireceğim. Bunu çevirip tabi bu tokenin fiyatı yüksekken çevirirseniz daha fazla kar edersiniz. Bazen 55'e düşüyor, 56'ya düşüyor falan. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir şekilde ilerliyor. Ben dediğim gibi dostlar benim hedefim en azından bir 200 dolar daha buraya bir yatırım yapmayı düşünüyorum. Şu anda para denkleştirmeye çalışacağım. Vallahi dostlar hani dediğim gibi dostlar bu ve buna benzer videoların devamı için beğenip destek olursanız çok sevinirim.
<clears throat> Catly sistemi de arkadaşlar, bir arkadaş sıkıntı yaşamış. Bana yorumlarda yazdı. Herhangi bir şekilde dönüş olursa elimden geldiğince yardımcı olurum yine. Yani herhangi bir hile hurda yapmayın arkadaşlar. Kazanırsınız dostlarım. Ben kazanç sağlamaya devam ediyorum. Catly'den de bu. Zaten işte Pagadi'ye daha yeni girdik. İnşallah uzun soluklu olur dostlar. Listeleme falan filan da olur. İyi yerlere gelir proje. Dostlar tekrar bir üzerinden geçecek olursam recharge kısmına bastığınızda buraya yatırım yapabiliyorsunuz dostlar. 100 dolarlık minimum yatırım oluyor. Zaten 100 dolarlık bir minimum yatırım yapabiliyorsunuz. BEP20'den de para yatırımı var ve para çekme ve para yatırma işlemi var. Yeni geldi bu. Şu şimşek kısmına bastığınızda ortadaki buradan biriken pad tokenlerinizi Redeem Now deyip USDT'ye çeviriyorsunuz ve buradan minimum 10 dolar olduğunda çekim yapabilirsiniz. Size verdiği 100 dolar 3 gün ile 3 gün geçerli paket satın alıyorsunuz PH kısmından. 3 günlük süre bittiği zaman dostlar yeniden paket satın almanız gerekiyor. Yani 100 dolar minimum stake koymanız gerekiyor. Zaten 100 doların altında stake yapamıyorsunuz. 110, 199 falan da olmuyor. 100, 200, 300 diye kat kat gidiyor. Tam sayı olarak kabul ediyor. Redemption kısmını kapatıyorsunuz. Buradan dediğim gibi homepage kısmından turntable kısmına gelip buradan sign in deyip günlük çark çeviriyorsunuz. Benim akşam 11.48 civarında ilk sisteme girdiğim için size de videosunu apar topar çekmiştim. Şu anda daha benim günlük bugünkü çark çevirme hakkım gelmedi, dolmadı. <clears throat> Bu şekilde dostlar. Buradan çark çevirerek de buradan ekstra kazançlar sağlayabilirsiniz. 7 günden sonra devam ediyor mu? Onu tekrar yaptıktan sonra arkadaşlar yine size söylerim. Günlük olarak buradan turntable kısmından çark çevirip ekstradan da 1 USDT şansınıza 15 pad token dahi çıkabilir. Daha fazlasını çıkacağını zannetmiyorum. 15 pad token de işte ne yapıyor? Bayağı 7-8 dolar falan yapıyor. 7,5-8 dolar civarı. Valla dostlarım sistem bu şekilde. Pad token'in değeri daha da artabilir. Çünkü dediğim gibi 15 centten buralara gelmiş. Telegram kanalları var. Sağlam bir topluluğa ulaşmış durumda. Twitter'dan, YouTube'dan bu sistemin kurucusunu görebilirsiniz. Kendisini gösteriyor zaten canlı bir şekilde. Sistem bu şekilde dostlar. Beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim dostlar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.